Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün 30 Mayıs 2016, ben Soner Kaya. Evet, Yellen Cuma günü Harvard'da yaptığı konuşmada tahminlerde yanılma olmazsa gelecek aylarda kademeli ve temkinli faiz arttırımı olabileceğini söyledi. Fed Başkanı Yellen ilk çeyreğin ardından Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin büyümeye devam ettiğini söyleyerek enflasyonun da %2 seviyesine birkaç yıl içerisinde yükselmesi gerektiğini de ekledi. Cuma günü açıklanan büyüme rakamlarında Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi birinci çeyrekte çeyreklik bazda %0,8 ile tahminin hafif üzerindeydi ve Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin mevsimsel etkilerden dolayı birinci çeyreklerde zayıf büyüme gösterdiğini genelde biliyoruz. Bu standart bir şey ve vergi sonrası enflasyondan arındırılmış kişisel vergilerde ilk çeyrekte yıllıklandırılmış olarak %4 artış gösterdi. Daha sonra açıklanan veri kişisel gelirlerin %2,9 artış gösterdiğini gösterdi ve kişisel gelirlerdeki bu yükseliş enflasyon hedefine ulaşma konusunda oldukça önemli bir veriydi. Yurt içinde ise yabancı turist girişinde ciddi bir gerileme var. Türkiye'de biliyorsunuz turizm büyük bir kriz yaşıyor şu anda. Türkiye'yi ziyaret eden yabancı sayısı geçen yılın aynı ayına göre %28,07 azaldı. Kültür Turizm Bakanlığı tarafından açıklanan verilere göre turizmde yaşanan kayıplar son 17 yılın en yüksek seviyesine ulaşmış vaziyette. Bununla birlikte dolar Türk lirasına bakıldığında yeni kabinenin açıklanmasıyla faiz indirimi sonrası gerileyen kur, Fed'in faiz arttırma ihtimallerinin artmasıyla birlikte yeniden yukarı hareketini kazandı. Kurda 2.95.50, 2.96.70 bölgesi önemli. Bu bölgenin üzerinde yukarı hareket devam edebilir. 2.97 ve 3 TL seviyeleri önemli dirençler. Aşağıda ise 2.92.50 ve 2.90 seviyelerinin üzerinde yükseliş görülebilir. Endeks tarafında ise 78.800 önemli direnç. Bunun altında satış baskısı gelecektir. 79.80 bölgesi geçilmedikçe long pozisyonlar için uygun değildir. Bilginiz olsun. Gün içi önemli destek 77.500 76.090. Bu seviyenin altında 76.200 ve 75.000 bölgesine doğru geri çekilebiliriz. Evet, altına baktığımızda gram altın 114 seviyesinin hemen üzerinde tutunmaya devam ediyor. 110-112 bölgesi üzerinde yükseliş devam edebilir. Bu bölgeye gerileme olursa alım için fırsattır. 110-112 gram altında. Bu konuyla da ilgilenenler var. Sorular geliyor. Onu da eklemiş olalım. Euro dolarda ise yine Cuma günü Amerika'dan gelen büyüme verisi sonrası Yellen'in faiz artışına işaret etmesi paritedeki satış baskısını yükseltmişti. %0,8 büyüyen Amerikan ekonomisinde şirket karlarının eksi 8,4'ten %0,6'ya revize edilmesi pozitif bir gelişme.
Çok da önemli bir gelişme aynı zamanda. Bugün Almanya, İspanya, Fransa'da enflasyon verileri var. Almanya'da %0,4'ten %0,3'e yükselmesi bekleniyordu. Pariteye bakıldığında ise 1.12.30'un altında satış baskısının devam etmesi gerekir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin baharla ilgili bugün tatil olduğunu söyleyelim ve bu nedenle bunu fırsat bilen Euro biraz toparlanma gösterebilir. Bilginiz olsun. 200 günlük ortalama olan 1.11 seviyesi çok önemli. Bunun altında kapanışların devam etmesi 1.10.60'ı getirebilir. Salı günü açıklanacak kişisel ve gelir giderlerde önemli bir yükseliş bekleniyor. Paritede satış baskısı devam edebilir. 1.12.30, 1.12.80 bölgesinin yükselişler tekrar satış için fırsattır değerli yatırımcılar. Takipte kalın. Evet, sarı bela bela olmaya devam ediyor. Long pozisyonların 1992 yılından bu yana en yüksek seviyeye ulaşması sonrasında altında beklediğimiz düzelme geldi ve Fed'in Haziran ayı faiz arttırımına ilişkin beklentilerin artmasıyla satış baskısıyla karşılaşan altın 6 ayın en sert kaybını yaşadı. Fed'in Haziran veya Temmuz'da faiz arttırması altındaki düşüşü devam ettirecektir. Bu da dikkat edecek seviye 1190 değerli yatırımcılar. Bu seviye kırılmadan tam olarak ayı piyasasına geçilmez. Gün içi baktığımızda 1200 ve 1195 destekleri önemli. İlk 1200 desteğini iyi kullanan altın bunun üzerinde kalmayı başardı. 1204'lerde şu an. Eğer buradan kayıpları durdurabilirse toparlanmaya başlar. 1213 ve 1218 ardından da 1225 önümüzde görebileceğimiz seviyeler toparlanma gelirse. Evet, gümüşe bakıldığında da altına benzer bir durum var biliyorsunuz. 15.50 seviyesinin üzerinde yükselişlerin devam edebileceğini söyleyelim. Gün içerisinde 16 dolar seviyesi önemli. Toparlamalarda 16.85 seviyesi önemli direnç değerli yatırımcılar. Sterlin dolarda paritede değişkenliğinin yüksek olduğunu bir haftayı geride bıraktık. Hafta açılışını 1.45.05 seviyesinden yapan sterlin dolar 1.47.40 direncini test ettikten sonra bir miktar gevşedi ve hafta kapanışını 1.46.37 seviyesinden gerçekleştirdi. Paritenin yönünde etkili olan gelişmenin Avrupa Birliği referandumu olduğunu da söyleyelim. Biliyorsunuz Brexit'e kilitlendi. Anketlerde çıkan sonuçlar Avrupa Birliği yanlarının hala önde olduğunu gösteriyor. Fakat aradaki farkın çok büyük olmadığını, çok büyük sürprizle de ters bir seçim kararı çıkabileceğini söyleyelim. Eğer gerçekten referandumda aleyhte bir sonuç çıkarsa İngiltere'nin başı büyük belada. Ve bu referandum tarihine kadar yapılacak kampanyalarda bu farkın kapanabileceğini de söyleyelim. Hafta içerisinde Avrupa Birliği referandumu hakkında yapılacak kamuoyu yoklamaları parite üzerinde etkili olacak. Özellikle hükümet kanadından yapılacak açıklamaların sterlindeki değişkenliği artırabileceğini ifade edelim. Bu arada tabii ki İngiltere Başbakanı'nın da yaptığı hatayı düzeltmeye çalışarak Türkiye ile ilgili birkaç iyi cümle sarf ettiğini de gördük. Ancak vazo kırıldıktan sonra yapıştırmanın pek manası yok. Yani o hata yapılmamalıydı. Haftanın ilk gününe bakıldığında fiyatlama yaratacak veri akışının olmadığını gördük. Teknik olarak ise alıcılı seyrin daha etkili olduğunu ve 1.46 üzerinde kaldığımız sürece 1.46.50 ve 1.47 seviyelerin önemli olduğunu ve test edilebilir olduğunu söyleyelim. Geri çekilmelerde ise 1.46 desteği kırılırsa önce 1.45.60, sonrasında 1.45 seviyesi sterlin dolarda bizi bekliyor. Evet, petrole gelelim. Brent petrolde fiyatlarda biliyorsunuz yükseliş hareketi geride bıraktığımız haftada devam etmişti ve haftaya 48.64 seviyesinden başlayan Brent petrol 50.50 direncini test ettikten sonra haftalık kapanışını 50.10 seviyesinden gerçekleştirmişti. Talep tarafında çok değişim olmamasına karşın küresel üretim miktarında gerilemeyi varil fiyatı ve 2016 yılının en yüksek seviyesine yükseltti. Gözler şimdi Perşembe günü gerçekleştirilecek OPEC toplantısına çevrildi. Yapılan açıklamalar ve bu toplantıdan ortak bir üretim kararı çıkmaması yönündeki beklentileri kuvvetlendirdi. Toplantı tarihine kadar üretici ülkelerden gelecek açıklamalar fiyatlar üzerinde direkt etkili olacak. Teknik olarak ise Brent petrolde 50 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlanmasının bir hayli önemli olduğunu belirtelim. Haftaya yükseliş ağırlıklı bir görüntü ile başlanması durumunda 50.50 ve 51 dirençleri takip edilecek. Geri çekimlerde 49.60, 49.30 ve 49 dikkat edilmesi gereken seviyeler. Ham petrolle Brent petrolle şu an aynı seviyede olduğu için onun için değişik bir şey söylemeye gerek yok değerli yatırımcılar. Evet, petroldeki toplantı çok çok önemli ancak beklentiler bile bunun çok da fazla yapıcı bir toplantı olamayabileceğini söylüyor. Bakalım neler olacak. En kötüsünden bile düşünürsek eğer İran'la Körfez ülkeleri arasında bir anlaşma olursa bu da olumlu etkileyebilir petrol fiyatlarını değerli yatırımcılar. Yen satış vergisi artırımının erteleneceği beklentisiyle düştü. Size yaklaşık bir ay bile yoktur söylemiştim. Japon yeninin değer kaybında aşırı değer kazanmasında özür dilerim. Japon bakanların bunun gereğini yapmaya çalışacaklarını söylediklerini ve Japon politikacılara da güvenebileceğimizi, güvenmemiz gerektiğini söylemiştim. Yakında 1.12 olarak görebiliriz demiştim. 112 olarak dolar Japon yeni paritesini ve gerçekten de o rakamları çok kısa bir sürede gördük. Çünkü herkes 100'ün altına sarkacağından bahsediyordu ama olmadı. Yen Japonya Başbakanı Shinzo Abe'nin bir yardımcısının ekonomik büyümenin sürdürülmesine ihtiyaç duyduğunu vurgulayarak Japonya'nın satış vergisindeki artırımın ertelenmesi gerektiği yönündeki açıklamaların ardından dolar karşısında bir ayın en düşüğüne geriledi. Tabi bu açıklamalar da güdümlü olabilir değerli yatırımcılar. Çünkü Japonların aşırı değerli Japon yeni istemediğini biliyoruz. Bunu da sürekli sizlere hatırlatıyorum. Japonya parası gelişmiş piyasa paraları arasında en sert düşüşü gerçekleştirdi ve perakende satışlardaki büyümenin düşmesi Başbakan Abe'nin vergi artırımlarını ertelemesi ihtimalini güçlendirmekte. Dolar Fed Başkanı Janet Yellen'ın Cuma günkü faiz yanlısı açıklamaları ardından yoğun paraların çoğu karşısında değer kazandı. Frankfurt'ta Commerzbank döviz stratejisti Tu Lan Nguyen, Abe'nin satış vergisi erteleyeceği giderek netlik kazandıkça yen değer kaybetti. Dolar açısından Yellen piyasaların Haziran'da, Temmuz'da faiz arttırımı olduğunu ve bu varsayımı onaylamış oldu şeklinde görüş bildirdi. Gerçekten de Fed üyelerinin geçen hafta yapmış olduğu açıklamalar yönünde açıklama yaparak Yellen desteğini arttırdı tabii ki, faiz yanlısı olduğunu da deklare etmiş oldu. Böylece iyicene doların yönünün yukarı çıkmasını sağladı ve bugün eğer tatil olmasaydı biraz daha ağır yükselişler de bekliyordu bizi değerli yatırımcılar. Ancak piyasa temkinli, İngiltere ve Amerika'nın tatil olması, bankaların özellikle tatil olması piyasaları bu konuda biraz geri çekiyor. O nedenle fazla volatilif değil. Küresel piyasalar da Yellen'i fiyatlıyor. Bu da Bloomberg'ten bir haber değerli yatırımcılar. Altın Fed Başkanı Yellen'in faiz artırımının önümüzdeki aylarda mümkün olabileceğini kaydetmesinin ardından düşüşünü 9. güne taşıyarak son bir yılın en uzun dönemini gerçekleştirirken dolar değer kazandı. Japon hisse senetleri Asya'daki yükselişe öncülük ederken Avrupa hisse senetleri bir ayın zirvesinin yakınında kaldı. Altın, gümüş ve platin ile birlikte borçlanma maliyetlerindeki artış beklentisinin faiz ödemesi yapmayan varlıkların cazibesini azaltması ile birlikte değer kaybetti. Amerika para biriminin 10 önemli para karşısındaki seyrini gösteren Bloomberg Dolar Spot Endeksi Mart ayından bu yana en yüksek seviyesine çıktı ve Çin Yuanı Merkez Bankası'nın günlük referans kurunu düşürmesinin ardından son iki haftanın en sert düşüşünü gerçekleştirdi. Yen dolar karşısında bir ayın en düşük seviyesine indi ve Japonya hisse senetleri Başbakan Shinzo Abe'nin danışmanlarından birinin satış vergisindeki artışı muhtemelen erteleneceği belirtmesinin ardından Mayıs ayının en yüksek kapanışını gerçekleştirmeye yöneldi. Evet değerli yatırımcılar, haberler de bu şekilde. Bugün dediğimiz gibi Amerika ve İngiltere kapalı ancak piyasalar hareketli. Özellikle Japon yeni tek taraflı da olsa bir volatilif harekete sahip. Önce yükselip dolar Japon yeni kuru sonra düşüyor ve bunu sıklıkla yapıyor. Özellikle F-Trade yatırımcılara önerim turboları iyi check edin. Turbolarda bugün gayet önemli avantajlı işlemler bulabileceksiniz. Altın da bunlardan biri. Altın 1204'e kadar gelip tekrar 1201'e çekiliyor. Bu aralıkları değerlendirirseniz güzel para yapma günüdür bugün de. Bu arada bu hafta biliyorsunuz tarım dışı istihdam haftası Cuma günü. Lütfen hesaplarınızı o güne kadar ayarlayın. Hatta çarşamba günü de ADP verisi var, 10. verisi. En azından bu sefer her zaman kaçıran arkadaşlar oluyor. İşte tarım dışı istihdamı kaçırdım, şu oldu bu oldu diye. Ayda bir gündür değerli yatırımcılar. Bakın bugün pazartesi, bugünden söylüyorum. Lütfen kendinizi ayarlayın o güne. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.